Bugün arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Mortal Kombat oynayacağız. Sub-Zero ile oynayacağız ve normalde oynayacağız. Herkesi yenmeyi düşünüyorum. Başlayalım. Ama 5-6 el oynayayım, gerisini sonra oynarız. Başka bölümlerde. Çünkü çok zor rakipler geliyor. Ben bir de bilerekten zor karakter aldım ki yoksa Baraka falan alsaydım hepsine tek geçerdim. Hop hop. Hop. O da vuruyor biraz. Ben de vuruyorum biraz. Oy. Oh, bıçağı batırdım göğsüne. Hop. Hop. Bomba işlemez bize. Hop hop. Çok güzel bıçağı kaldırmıştım ama. Oy. Of, bıçağı nasıl batırıyorum. Mesela birinci round'u aldık. Maç iki round'dan oluşuyor. Ama diğer rakip de bir round alırsa 3'e uzar. Ova, ova. Bıçağı gelişine batırıyoruz. Of, of. Çok iyiymiş o hareket. Oy. Ben bunu bıçak batırarak tek başıma alırım ya. Ama hiç vurmasaydın. Çok fena hareket yapıyordum da işte. Mesela ilk maç bitti. Bıçağı batırdım, bitti. Ekranı dondurdu. Hı. Mesela birincisi gitti, ikinci Scorpion'muş. O da güçlü sayılır. Mavili benim bu arada. Uçak falan batırıldığımdan anlamışsınızdır zaten. Uy, tam donduruyordum ama. Oy, çok fena vuruyor da ama ben daha iyiyim ondan. Hop hop. Bak. Bu arada 5 el oynayacağım için kaçta kaç yapacağımı düşünün bakalım. Gelmiyor buraya inadına. Ha ha. Hoşo hoşo. Of of of. Felaket oynuyorum, felaket. Hop Hadi uçsana. Uçunca böyle hep aparkat yaparsanız kaybediyor. Bak mesela bu. Mesela. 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 İlk round'u aldım mesela. Bak ulti yapabilirsem görün şimdi. Ya ama önce o yapmasaydı keşke. Of, ciğerimi söktü. Tamam tamam tamam. Çek gel. Ultim boşa gitti. Bir de ulti vurdu bana. Bir de çok fena vuruyor şu anda. Kaybedersek çok kötü olur. Daha bir de ikinci maçta. Hop. Böyle yerim ben bunu. Hoba. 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 Çuf çuf çuf. Yes. Maçı ben buradan alırım. Ben maçı buradan alacağım. Alacağım. Alacağım buradan maçı. Hop ya, bu kadar. Scorpion kimmiş? Uçağa batırırım, güle güle derim ona. Oh. Artık alıştı böyle uçağı dondurmaya. Kamerayı. Son maçımız olduğu için bu biraz zor olacak ama biz onun aklını alırız kardeş. Hop hop hop. Bu arada size söyleyeyim, şu GTA 5 gelmesini istiyorsanız bayağı like gelsin. Şu anda söyleyeyim. Hop. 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 Çok güzel dövüyorum ama. Çok müthiş dövüyorum. Ya. Hop. Hop. Ultinin başa gitmesi çok kötü bir şey. Çok sinirim bozulur. Ya ama artık adam da bayağı maçın uzamasını istiyor adam da ya resmen. Adamı vuramıyorum ben, o da bana vuramıyor. Maç uzuyor böylece. Olmaz. Heh, bari ekranda alayım da. Son 90 saniye sonra maç bitecek. Hop hop. Hayır hayır. Çok güzel ultisinden kaçtım. O kadar güzel kaçtım ki. Ya ben de hep aynı hareketi deniyorum da artık bir yesin yani. Onu da artık. İkide bir blokla bir şey yapamazsın. İkide bir blok yaparak. Of of. Ya ama yıldırım ne ya? Bende yok ki öyle bir şey. Su savaşı mı yapıyoruz mu, dövüşüyoruz mu? Onu anlamadım işte. Başka hareket yemiyor çocuk. Oy. Hop. Kafasına tokat atıyoruz. Hop hop. Finishim diyor. Uçağa batırıyoruz. Arkadaşlar bu ellik bu kadar.
Olsun. Devamını istiyorsanız bol bol like atın, abone olun. Görüşürüz.